Arkadaşlar hoş, bugün sizlerle beraber o ufak araba içini göstereceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım araba içini inceleyeceğiz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aynı araba içine benzer parçalarımız var. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim burayı. Ne diye koydun diye sorarsanız arkadaşlar burası asma için arkadaşlar. Mesela askılık ya da daha başka şeyleri asmak için arkadaşlar. Bunu neyle mi yaptım? Bu arkadaşlar çanta kulpundan yaptım. Fazladan çanta kulpunu aldım, öyle yaptım. Direkt çantanızdan sökmeyin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi el vitesimiz var. Sonra fren, yani şey el freni, işte el frenimiz var arkadaşlar burada da. İlk önce vitesimizi inceleyelim. Arkadaşlar vites sadece sabit durmuyor. Mesela ileri geri istedi 360 bile dönemiyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi mesela arkadaşlar şurası şey geri arkadaşlar, yani R vitesi. Şu an birinci viteste arkadaşlar. Şu an 2, 3 ve 4 ve 5 arkadaşlar. 5 vitesten oluşuyor vites kolumuz. Burada da arkadaşlar el freni var. El frenini gördüğünüz gibi yani işte el freni geçmeden önce şunu eklemeye unuttuğum bir şey arkadaşlar. Bu PlayStation kolu. Aslında mesela PlayStation kolu böyle değil arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz uzatmayı ben bantla yaptım. Şurayı da silikonla arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun abi? İner misin? Neyse dur orada. Sonra arkadaşlar böyle hani el fren işte el vitesine benzetmeye çalıştım. Vitese. Sonra arkadaşlar burada işte PlayStation gitarından söktüğüm bir tane parça var arkadaşlar. Bunu PlayStation gitarına görebilirsiniz bu parçayı. İçinde, yani dışında olmuyor. Hatta size ufak bir ipucu vereceğim de niye? Ha, burada parça. Abicim ne yapıyorsun? Ayıp ama ya, hadi. Sonra arkadaşlar mesela burası bu kadar kısa değildi. Burası buraya kadar geliyor arkadaşlar. Buradaki demir. Onu birazcık işte arkadaşlar kestim ucundan. Sonra da arkadaşlar silikonla kapattım. Onu önceki hali hem şuraya kadar geliyor. Bir de arkadaşlar ağzında bu vardı. Hatta zaten gördüğünüz gibi bu onun parçası. Sonra arkadaşlar burası sabit durmuyor aynı el vitesinde gibi. Böyle aşağı iniyor. Sonra yukarıya da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani bayağı güzel özellikli bir şey. Şimdi arkadaşlar burada direksiyonumuz var. Gördüğünüz gibi 360 dönebiliyor yani sonsuza kadar. Gördüğünüz gibi. İçinde gördüğünüz gibi toplardan var. Şöyle gösterebiliyorsun. Aynen görünüyor arkadaşlar.
Böyle bir tane yapmayı işte bundan yaptım arkadaşlar, böyle defter kenarından. Sonra burada arkadaşlar koltuğumuz var gördüğünüz gibi. Buna emniyet ipi de yapacağım arkadaşlar koltuğa. Sonra arkadaşlar burada gaz pedallarımız var. Sığmadığından buraya kadar geldi. Vitesin yanına. Şimdi arkadaşlar buradaki arkadaşlar fren, ortadaki gaz, şu ortadaki görüyorsunuzdur. Şu burası da vites değiştirme pedalı. Mesela arkadaşlar yani şu an aracı sürüyormuş gibi yapalım. Bir dakika, şu telefon tutacağını koyayım bir. Hı, tamam. Şu an şöyle tutayım. Ha. Gözüküyor mu? Gözüküyor hafiften de olsa. Şöyle arkadaşlar. Şu an arkadaşlar birinci vitesteyiz. Şu an gaza basıyorum arkadaşlar. Sonra gaza basınca işte vites atma pedalına basıyorum. Şu an arkadaşlar 2'ye geçtim. Sonra gene gaza basıyorum. Sonra arkadaşlar gene vites değiştirme işte koluna bastım. Gene arkadaşlar vites değiştirdim. Sonra gaza basıyorum ve gene vites değiştiriyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar dördüncü vitesteyiz. Sonra sonuna kadar gaza basıyorum. Sonra vites gene değiştiriyorum ve bitiyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.